Merhaba. Evet, elimdeki üzümlerle bugün üzüm pestili yapacağım. Birazcık nişasta, bir miktar şeker, sonra üzerine de ceviz dökeceğiz. Öncelikle üzümlerimizi parçalayarak başlayacağız. Sonra suyunu çıkaracağız. Şimdi aynı zamanda tartayım istiyorum size de tarifi verebilmek için. Hemen koyalım. Çünkü ben elimde kalan üzümleri değerlendirmek için yaptım. Bir miktar etrafa dökebilirim. Evet. Bakıyoruz. 1 kilo 700 gram geldi. Sen de geç. Sen de geç. Bakıyoruz. Seni de alalım. Evet. Şimdi 10 saniye hız 8'de parçalıyorum. Bakalım istediğimiz kıvamda olmuş mu? Gerekirse süreyi uzatabilirsiniz. Üzümün miktarına göre bu değişiklik gösterebilir. Renk harika çıktı. Evet, şimdi süzgecimi alacağım. İçine ince bir bez kullanacağım süzebilmek için. Tülbent de kullanabilirsiniz siz. Şunu bir süzelim, sonra tekrar kalanını da süzeriz. Evet, süzme işlemimizi tamamladık. Üzüm suyumuz hazır. Şimdi tartacağız bakalım ne kadar gelecek. 1333 gram geldi. Şimdi buna 1-2 yemek kaşığı kadar mısır nişastası koyuyorum. Ve tadına baktım, üzümlerimin tadı gerçekten güzeldi. Sadece yarım su bardağı şeker kullanacağım. Siz bunun yerine bal ya da başka bir tatlandırıcı da kullanabilirsiniz. Zorunlu değil. Ve ana ekranıma geliyorum. 45 dakika 98 derece ve hız 2,5'da pişireceğim. Bu aşamada üzerine kapak yerine süzgeç kullanacağız. Hemen süzgecimi alıyorum. Pişirme işlemimize devam ediyoruz. Evet, şimdi ne yaptım? Tekrar söylüyorum. Yaklaşık 25 dakika kadar süreyi uzattım. Dediğim gibi koyduğunuz miktara göre siz de onu kontrollü olarak devam edin. Bir de nişasta miktarı 1 litre üzüm suyu için 2 yemek kaşığı yaklaşık. Koyacağınız nişastayı da ona göre belirleyebilirsiniz. Şimdi ben tepsimi hazırladım. Üzerine bir yağlı kağıt koydum ve mümkün olduğunca ince şekilde bunu dökeceğim. Kıvamı görüyorsunuz. Şöyle yayacağım onu. Biraz da spatuladan destek alacağım. Ben ince seviyorum. Daha önce aldıklarımdan yola çıkarak. Bu arada ilk kez pestil yapıyorum. Bu benim ilk tecrübem olacak. Bundan sonrasında da eriklerim var. Onlardan yapacağım. Evet, şöyle. Şimdi şuradan, şurası bana biraz fazla geldi. Hemen alayım seni. Diğer işlemlerde sizi bekletmeyeceğim. Kalan tüm karışımımı bu şekilde tepsilerime yayacağım. Eğer kalın seviyorsanız kalın da yapabilirsiniz. Aslında burada bir zorunluluk yok. Ben ince seviyorum ve onu böyle sarıyorum. Ya muska şeklinde ya da rulo şeklinde. Şöyle. Şimdi bunun üzerine de üzümleri serpeceğim. Gerçekten efsane bir lezzet oluyor. Ve güneşli bir havada, mümkün olduğunca böyle hafif rüzgar varsa o da güzel kurutuyor. Diğer kuruttuğum şeylerden yola çıkarak söylüyorum bunu. Evet, bol cevizli. Tabii fındık olur, ceviz olur, susam olur. Farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Bunu kurutmaya bırakıyorum. Yapanların ellerine sağlık diyorum şimdiden. Afiyet olsun.